Konya İl Emniyet Müdürlüğü ekipleri kentin tüm giriş ve çıkışlarında denetim noktası oluşturdu. Şehirler arası otobüslerdeki yolcuların seyahat belgeleri tek tek kontrol ediliyor. Belgesi olmayanların şehre giriş ve çıkışlarına izin verilmiyor. Konya'nın tüm giriş ve çıkışlarında yani yedi ayrı noktada denetim var. Polis yirmi dört saat boyunca şehir giriş ve çıkışlarını takip ediyor. Durdurulan sürücülerden seyahat zorunluluğunun olup olmadığı sorularak koronavirüse karşı tedbir almaları isteniyor.
Koronavirüsle alakalı herhangi bir tedbir aldınız mı?
Kulu İlçe Emniyet Müdürlüğü ekipleri de yirmi dört saat boyunca Ankara-Konya Karayolu ilçe merkezinde koronavirüs tedbirleri kapsamında denetim noktası oluşturarak sürücü ve yolculara kontroller yapıyor.
Evde unutmuşum da. Kimlikleri alabilir miyim?
Polis ekipleri durdurdukları araçlara evrak kontrolleri, G B T sorgusunun yanı sıra seyahat edenlerin ateşlerini ölçüyor. Yapılan kontrollerde Ankara'nın Bala ilçesinden seyahat eden ve altmış beş yaş üstü olduğu belirlenen bir kişiye üç bin yüz elli lira idari para cezası uygulandı. Uygulamada araç sürücüleri polis ekiplerince evde kalmaları konusunda uyarılıyor.
altmış beş ve üstü yaşların dışarıda görüldüğü takdirde doğrudan üç bin yüz elli T L idari para cezası.